Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Pazar gününü ve Musa'nın evde olmasını fırsat bilip saçlarımı kestirdim. Kuaför işlerim vardı. Günlerdir saçlarımı kısaltmak istiyordum gerçekten. Bayram öncesi de çok iyi oldu. Şöyle göstereyim size de. Hafif omzumdan aşağıda. Aslında ben yukarıda mı olsa dedim de toplarken belki daha sıkıntı olur diye. O yüzden aşağıda bıraktık. Çünkü yaz geliyor. Saçlar düzleşmeyecek Osmaniye'de sıcaktan. Zaten kıvırcık zorlanıyorum. Merhaba diyor galiba. <laughs> Ahmet Aslan da sağ olsun annesinin saçı kestirirken uyudu. Son uykusunu yaptı. Çok şükür böyle sıkıntısız, ağlamasız hallettik. Değil mi Musa'cığım?
Oğlumla bir pazarımız vardı.
Onu da kuaföre ayırdınız.
Ay, o da işte öyle gitti.
Ama Ramazan'da ne yapacaksın ki başka? Ay buraya ne olmuş?
Ramazan'da pazar günü bir şey yapılmaz mı?
Nereye gideceksin ama?
Oho.
<laughs> Şimdi de e, eksikler var. Onları alıp eve geçip iftar hazırlayacağız inşallah. Mesela motorla geziyorlar değil mi Musa? Pazar aktivitesi.
He, motor
<laughs> Ama bugün annemindi baba de. Ahmet Aslan da bu aralar o aslana sardı. Onunla oynuyor sürekli arabada. O yüzden onu arabada bırakıyoruz. Geçenlerde evden inerken kucağındaydı.
Baba şaşkın şaşkın.
Hı. Kucağındaydı. Direkt arabaya getirdi. Şu anda da hep arabada. Aha düştü.
Düşsün.
Alırız şimdi. Çarşıdaki işlerimizi halledip geldik. Şimdi Ahmet Aslan Bey'e mama yediriyoruz. Muzlu yoğurt yaptım. İçerisine de ay keşke onu ağzına almasaydım. İçerisine de bir tane bebe bisküvisi ezdim. Onu yediriyorum. Ay dur anneciğim hadi. Kimle konuşuyor diye bakıyor Musa bak. Bir sana bakıyor. Cevap vermiyor mu baba? Benim konuşmama. Vermiyor mu anneciğim?
Ahmet Aslan. Yiyor mu? Yiyebiliyor mu bu sefer?
Aa.
Güzel mi? Sinire bak sinire. Beni dövecek ya.
<laughs> Musa'yla bir kavga ediyorlar ki anlatamam size.
Şimdi balkona çıkarttım.
Sebep de ha, sen anlat, ben anlatayım.
Bu tarafa yöneliyorum. Çöp, çöp kovası şeyde ya kapının ağzında. Böyle gene aynı bu hareketi yapıyor.
Girmek istemiyor.
Girmek istemiyor. Bak gene bak yapıyor.
Çocuk da biliyor dışarı güzel, gezme güzel. Ama gezmede de durmuyor. Bugün gezmede de çok durmadı. Sadece saç kestirirken Allah'tan uyudu da gerçekten çok tedirgin oluyordum çünkü durmaz, bana gelmek ister. Çünkü Ahmet Aslan beni gördüğü anda kucağıma gelmek istiyor sadece.
Gel. Aa, hayır.
Koltukta da oturmuyor.
Hayır hayır. Evet, bu aralar en büyük sorunumuz gerçekten otokoltuğunda oturtturamıyoruz. Öyle böyle bir ağlama değil.
Yani araba bize eziyet oluyor. Yayan git daha güzel.
Hadi. <laughs>
Vallahi yayan git. Bari sağa sola bakıyor, güzel oluyor.
Hadi ben tek başıma giderken bir şekilde onu veriyorum, bunu veriyorum ama Musa ağlayınca dayanamıyor diye kucağına al. Onu da ben istemiyorum. Her an bir şey olabilir yani, Allah korusun, biz ne kadar dikkat de etsek. Bir anlık bir şey. Bilmiyorum ne olacak. İnşallah geçer. Bir ara alışmıştı, etrafına bakıyordu da. Yine başladı bu aralar.
Az önce gene deprem oldu.
Evet.
Osmaniye üstü.
Biz hissetmedik. Ama bir bölgeden hissedilmiş, bayağı hissedilmiş hem de. Mesela dün gece oldu.
İşte
Onu da ben çok kötü hissettim. Böyle duvarlardan falan ses geldi. Musa çok hissetmemiş onu da.
yani uzun zamandan beri şey yoktu. Osmaniye merkezli olmuyordu. Mesela Maraş'ta falan olup burayı hissettiriyordu.
Hissediyorduk biz, evet.
Bugün Osmaniye merkezli oldu. Bu gece biraz dikkat etmek lazım sanki.
Gel annem.
İnşallah bir şey olmaz.
Ne zaman gündüz olsa gecesi de büyük oluyor çünkü. Yani büyükten kaskım, kastım işte dört yedi, dört dokuz şeklinde. E artık içimizde de hani hep bir tedirginlik olduğu için kötü oluyoruz yani birdenbire sallanmaya başlayınca. Annemlerden ilk geldiğimiz gün mü iki kere oldu gece?
Hı hı.
Hatırlıyorsun değil mi? Annemlerden geldik, dur oluşum. Ya ne ne?
Birer saat arayla iki defa oldu.
İki defa oldu gece. Onlar da kötüydü. Mesela dün gece olanı da ben hissettim. Annemler de hissetmemiş, Musa da hissetmemiş onu. Anneciğim dur da yemek yiyelim. Gel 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 buraya gel. Ah, Ahmet Aslan. Derdi kamera.
Aa, oğlum dur dur. Oğlum.
Ahmet Aslan. Bak balona bak. Gülen balon.
Oğlum bak bak.
Mutfağa yayıldık kaldık.
Bak.
Ahmet Aslan, Musa, ben iftarımızı hazırladık.
Geliyor bak. bir, iki, üç, dört.
Ee, en son ısıtma ve pişirme işlemi var.
Araba geldi düğüne bastırdı.
Dünden kalan yemeğimiz vardı.
Hadi sana da yapalım. Araba geldi düğüne bastırdı.
Onu ısıtacağım. Tavuklu pilav vardı. Çorba var. Musa da neydi? Ne yaparsın sen de? Ah, kumru yapacak kendisine.
Kumru yapacağım.
Canı onu istemiş çünkü bugün.
Askerde çok yiyordum.
Biraz önce de Ahmet Aslan'ın e, şeyi çekmeye çalışıyorduk. Benim ne zaman telefonum çalsa ben görüyorum aslında çaldığını. Gideceğim yani telefonu. Bana dönüp dönüp ha?
Hadi git al. Al gel al.
Ha?
Al gel oğlum hadi.
Ha? Sürekli bu modda. Hani bir bak. Telefona bak, telefon çalıyor der gibi.
Önce kamera yokken yaptık. Çaldı dedem yerde.
Ama mesela şu anda da benim üstüme gelip kamerayı almak istiyor.
Heh diyor, tamam. Al hadi al. Al.
Kamerayla bir alıp veremediği var.
Kamerayla çocuk doğdu. Evet.
Merhaba de oğlum.
Anne karnındaydı, kamera vardı. Değil mi oğlum?
Merhaba de. Ya sen nasıl çocuksun, otursana ya. <laughs> Böyle diyorum, bir gülüyor bir gülüyor bugün.
<laughs>
Bugün hep mutfaktaydık.
Hadi al kamerayı al.
Komşularımız geldi. Biraz onlarla oturduk, vakit geçirdik.
Al kamerayı, al kamerayı.
Daha sonra da oluşumla hep mutfaktaydık. Hep bir hazırlık yaptık.
Oğluma da yedirelim mi kumru?
Hayır.
Çok güzel yapacağım bunu. Tamam tamam.
Oğlum yoğurtlu şehriye çorbası içti.
<laughs>
Biraz önce de ayran içti biraz.
Dur çekme çekme çekme.
Bunu alınca ne yapacağım? Bana bir anlat. Bunu alınca ne yapacağım?
Versene. Ver bir. Ver.
Ya düşürüyor. Öğlen verdim. Bak bir de orayı parmaklıyor. Telefon çaldı. Ah.
Çağır çağır tutma.
Kim aradı? Ah. Bakın dur yapacak mı bakalım.
Dur sessiz ol.
Ne oldu anne?
Ahmet Aslan. Ne var oğlum burada?
Ya yerim seni.
Yaptı bak. <laughs> Yaptı.
Yerim seni. Gördünüz mü?
He?
Ha?
He?
Kim arıyor? Musa. Musa arıyor. Ah, Musa burada niye arıyor diyor şimdi. <laughs> İftarı yaptık. Yarın akşamın misafirlik menüsünü hazırlıyorum. İftardan sonra e, annemlere, kayınvalidemlere gittik. Çünkü bugün Kadir, Kadir Gecesi'ydi. Bu arada sizin de Kadir Geceniz mübarek olsun. Geçmiş Kadir Geceniz. Onlara uğradık. İşte bir uğrayalım dedik. Ahmet Aslan'ın uykusu o kadar bozuldu ve karıştı ki size anlatamam. <laughs> Yolda ağladı yavrum, uykum var diye resmen. Onu uyuttum. Şimdi de e, daha önce de yapmıştım. Hatır, ay. Hatırlayanlar vardır belki aranızda. E, tavuklu bir börek yapıyordum ben. İşte içerisinde tavuk, patates, yeşil biber, kırmızı biber, kornişon turşu ve ketçap var. Bundan yapıyorum. Yarın Allah izin verirse iftardan sonra komşumuzun bebişi oldu.
Fırını berbat ettim.
Ben biliyorum. Sesimi çıkartmıyorum o yüzden. Kom <laughs> Komşumuzun bebişi oldu.
Fırın çok kötü olmuş.
Onu görmeye gideceğiz. O da taze anne, yeni anne. O yüzden dedik ki hani çayın yanında hiçbir şeyle uğraşmasın. Biz kendi aramızda herkes bir çeşit bir şey yapsın. Benim de bu tarifimi seviyor komşularım. Dedim ben onu yapayım. Özel istek üzerine değil mi Musa?
Aynen. Ama ben de bayılıyorum buna.
<laughs> Musa bunu da çok seviyor.
Biraz bu sefer ince yap biraz.
Geçenlerde annemde yaptık.
Löp löptü.
Israrla dedi ki <laughs> içini doldur, içini doldur. Kötü oldu. Yani kötü oldu derken çok kalın oldu.
Biraz biraz daha inceltebilirsin.
Daha ince. Tamam.
Hı hı. Ya içi o zaman çok koyduk da o da çok oldu.
Hmm. Bu da iyi oluyor.
Biraz daha ince oldu mu? Sana bir şey vereyim mi oraya?
Ya alacağım da neye koysam? Tabak olmaz hayatım. Şurada plastik tepsi var ya, kalpli.
Burada mı?
Mavi, ince uzun bir tepsi. Olması lazım.
Bu mu?
Evet. Hı, onda hiçbir şey olmuyor. Üstüne de streç film çekerim. Ay ketçap sıkmayı unutuyorum. Hı.
Çünkü onu ben sıkıyordum, hatırlıyor musun?
Aynen. Yaparım ama otur sen.
Yapayım mı?
Yok yok.
Aç kapı yaparsan olmaz ki böyle.
Tüm günde canım kahve istedi. Şimdi filtre kahve demledim.
İnce yapıyorsun değil mi?
Aynen iyi yapıyorum ya. Gelirken de süt aldık. Hem kahve içeceğim hem de bu börekleri saracağım inşallah komşuma. Afiyetle yeriz yarın bebişi görürken. Seni ilk defa göreceğim. Ramazan bayramının ilk gününden herkese merhabalar. Ailece bir merhabalar diyelim dedik. Bu Mızmız Bey'le bizi mahvetti ya. Bir fotoğraf çekilmek istedim.
Kamera açınca sustu bak hele.
Saatlerdir ağlıyor.
Görüyor musun?
Bilseydim böyle bır bır konuşurdum.
Kamera açınca susuyor.
Ama oğlum çok tatlı oldu teyzelerim. Papyon taktık. Tek sıkıntısı da şunlar, ayakkabılar. Bakın. Fotoğraf çekmeye çalıştık, çektirmedi. Bu arada biz sabah kayınvalidemlere gittik.
Ne oğlum?
Bir güzel kahvaltımızı yaptık, sıkmaları yedik Ramazan'ın ertesinde hemen.
Hatta mı gideceğiz? Hatta gideceğiz.
Musa diyor ki bir aydır kahvaltı yapmıyoruz. Bu beyefendi ilk bayram harçlığını dedesinden aldı. Şimdi de eve geldik, hazırlandık, çıkacağız, annemlere gideceğiz. Hazırlanmadan çıktık. Aslında Musa'ya demiştim ki biz hani hep hazırlanıp gidiyorduk her sene. Kayınvalidemlere giderken ya da annemlere giderken sabah hazırlanıp. Ama bununla ı-ı. <laughs> Ama Ahmet Hasan'la ı-ı.
Bir saatten beri hazırlık, şunu hazırlıyor.
Mahvetti bizi ya.
Bak kapıya bakıyor. Gideceğini anlıyor, biliyor.
Asansörü çağır hadi.
Asansör hasta zaten.
Tipine bakın. Çok tatlı oldun. Çok beğendim seni.
<laughs> Yırtayım mı azıcık?
Tüm gün böyle ya. Neyse çıkalım mı? Gel oğlum hadi.
Hadi in bakalım biraz.
Gel.
Öğret nasıl olacak bakalım hadi.
Anam.
Ayakkabılar yadırgıyor biraz.
Evet ya, geçen bir kere daha ayakkabı giydirdim.
Hadi oğlum. Hadi ama.
Basmak istemiyor.
Ama sen ne güzel yürüyordun.
Açık.
Ha çıkarttı.
<laughs>
Çıkartalım mı? Bunu da çıkartalım hadi.
Ya çok tatlı.
Tamam.
Çıkart. Evet.
Hadi şöyle yapalım da kral.
Çıkart, giyme oğlum.
Evet hadi şimdi yürü.
Gel.
Bak ayakkabı. <laughs> Yadırgıyor.
Aa, sen bundan mutlu değilmişsin zaten.
Yadırgıyor ayakkabıyı.
Ne gördün orada? Parlak çantamı gördü.
Çanta.
Gel hadi anneciğim.
Hadi anneye git. Hadi bıraktım.
Ah.
<laughs> Hadi oğlum bıraktım.
Ah, bırakmadı. Tipe bakın. Küçük adam.
Şuraya bak. Hadi biraz kendine bak.
Şöyle olduk biz de.
Heh.
Ben alt... Ay Musa.
Kır oğlum. Kır hadi. Vur. Vur yere vur.
Alt üst takım giydim.
Hı.
Ama kısa kollu almıştım. Şu an dışarıda felaket yağmur yağıyor.
Bak bak bak. Ne oldu paşam?
Çok ayıp ya. Çok ayıp. Bayram sabahı alt komşuyla inip bayramlaşman lazım. İnsanlara böyle yapıyorsun.
Ver bana ver ver. Bak utanmıyor musun? Bak. Bu kadar kişi seni gizliyor bak.
Bayramınızı kutlarım de. Harçlıklarımı hazırlayın benim de.
Kır oğlum hadi.
Şekerim de.
Kır kır kır.
<laughs> Hadi.
Hadi çıkalım.
Adam olmuş oğlum.
Allah Allah.
Aa bunlar benim aldığım ayakkabı.
Küçük adam olmuş oğluşum.
Evet, dayısının aldığı ayakkabılarla bayram. Ama ayakkabı fobisi var çocuğun.
Küçük adam olmuş oğluşum.
Sabahtan beri ağlıyor.
Bu çocuğa daracık daracık sırtları giydirmiş.
Dayı. Küçük adam olmuş oğluşum.
Nasıl ağlayacak?
<laughs> Ama bayramlık dar olur de.
Değil mi oğlum?
Üstüme göre oldu de.
Küçük adam olmuş oğluşum. Küçük dev adam olmuş.
De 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 de. De bakayım.
Hadi dede.
Öyle baba baba dedim ya.
Baba baba deyince inada dede dede diyor.
Hadi Aslan. Baba.
Günlerdir babaya uğraşıyoruz.
Baba. Baba.
Gel.
Baba diyorum, dede diyor.
Dede ya.
Bak bak.
Yakala.
Al, vallahi Ağzını alma, cebine koy oğlum.
Aa, ağzına getirme. Cebine koy.
Şaka, şaka oğlum, şaka cebine şaka. Şaka. Hadi dededen de al, dededen de al oğlum gitti.
<laughs>
Dedesi bayramlık harçlığını çıkar.
İçine sıkıştır anne, içine.
Yok, hadi gidelim dededen de alak oğlum, ağzına alma.
<laughs>
E, oğlum e, cebine koy oğlum, cebine.
Cebi de yok ki.
Şaka şaka. Çocuklara.
Şuraya sıkıştır.
Şu, heh, götür oğlum, şaka yap oğlum bir şaka.
<laughs> Şuraya sıkıştır.
Hani cebi yok mu?
Yok ya, görüntü varmış.
Cepsiz, cepsiz bayramlık giydiriyorlar oğluma ya.
Çanta alalım oğluma. Küçücük bir çanta alalım.
Hadi gidelim dededen de alalım oğlum. Hadi.
Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel.
Heh. Hadi oğlum. Hadi oğlum hadi. Hadi.
Gel, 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 gel.
Al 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 al.
Al bakayım.
Allah. Yakala oğlum, yakala.
Al oğlum, al oğlum.
Aha.
Bayram harçlıklarımızı aldık.
Ağzını alma, ağzını alma pis.
Ağzımızı almıyoruz oğlum, ağzımızı almıyoruz.
Her şey ağza gidiyor ya.
Hadi ne bilsin o çocuk?
Ee, cebi var ama.
Yok cebi.
Ha, görüntü müymüş?
Görüntüymüş baba.
<laughs> Yerim seni, yerim seni.
Topladım paraları de.
Heh.
Yerim seni.
Topladın mı harçlıkları?
Çok göbekli biri gibi sanki.
Kime benzemiş abi?
Olsun abi ya, bayramda şok olmazsa.
Topladın mı? Ha?
Bayram böyle olsun abim.
Benim. Kızım benim.
Nasılsın abim? Özledim seni, dünden beri görüşmeyeli.
Ahmet Aslan bayrama tepkisi çok büyük. Bu insanlar niye öpüşüyor der gibi bakıyor.
Öpüşme bilmiyorlar ki.
<laughs> Vallahi.
Baksana dedi.
Kolonya ver halam.
Hadi
Gel yanıma gel.
Halam.
kolonya dökme abi, bir kere daha kolonya dök.
Gel.
Hadi hadi.
Kolonya ver.
Hadi, hadi Emir hadi.
Aferin halama.
Yeter, yeter, yeter.
Hadi oğlum.
Şimdi bak, şimdi kolonyayı döktün Mustafa ile. Elini uzat emmiye. Elini uzat.
Şimdi onu koy yere, yere koy.
Elini uzat.
Para verdi.
Bir kere öp.
Böyle yap.
Bir kere öp emmini.
Ya evet.
O da oradan bağırıyor.
Gel. Kameralar mı çekeceğiz?
<laughs>
Ona göre.
Dur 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 dur.
Para alacağım, para önce sonra.
Bu çocukların da paraya alerjisi var resmen.
Hadi paranı al,
<laughs>
Ne o ya?
sana çikolata vereceğim, paranı al da.
Ama alışırlar ki.
İşte markete falan alışsalar.
Para alacağım, para oğlum. Hadi.
Gel.
Daha erken erken.
De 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 de.
Erken.
<laughs>
Ne?
Erken diyor, erken diyor.
Yok koy, koy cebine koy.
Gel cebine koyacağız.
Parka gideceğiz, koy.
Markete gideceğiz. Şoka gideceğiz. Ee, şimdi el mi öpecek bu?
O öpemez hala.
Öpüyormuş gibi yapar şöyle.
Sen onu
Hoppa.
Sen onu öpeceksin.
öpeceksin Aykut.
İyi bayramlar, ne bayramlar göresin inşallah.
<laughs> Hadi.
Ben kendini öyle yaptım.
Hadi öp bakalım. Hadi öp.
Ha?
Ha, vallahi.
Gel. Hani cebi yok mu?
Acıktınız mı? Hey, içine koy ya. Ağzına alıyor.
Ahmet Aslan yanıma gel oğlum.
Yok oldu.
Gel. Gel gel gel.
Teşekkür ederim de.
Kaldır kaldır onu.
Kendi kalkar oğlum. Hoş geldin.
Ahmet'im.
Niye attın? Kardeşim.
Yorgunluktan kıpırdayamıyoruz resmen. Değil mi Musa'cığım? Hiç sesin çıkmıyor, hiç sesi çıkmıyor, hiç.
Yorulduk.
Sanki görünmez oldu. Bana yardım et derim diye böyle o köşeye <laughs> geçti oturuyor.
Ramazan birinci günü gezmekten yoruluyor.
Bayramın.
İşte Ramazan'ın, Ramazan bayramının birinci günü.
Ha, evet.
Kurban bayramında da işten dolayı.
Kurbanda da iş var. Ama kurban biraz daha şey geçiyor ya. İyi geçiyor sanki. Birinci gün iş yapıyoruz işte.
Ne? Hangisi?
Kurban.
Kurban mı?
Aynen. Biz bugün herkesle bayramlaştık. Çok şükür bitirdik. Yarın sadece gideceğimiz iki yer kaldı. İnşallah onlarla da gidip bayramlaşacağız. Ondan sonra bitiyor akraba ziyaretleri falan. Ee, bugün misafirimiz gelecekti akşama. Önceden haberleşmiştik. Ahmet Aslan'ı görmeye geleceklerdi. İl dışından gelen akrabamız. Ee, onlar geldiler. O yüzden akşam eve geldik biz. Saat işte yedi yedi buçuk gibi geldik. sekiz sekiz buçuk gibi de onlar geldiler. Oturduk çay sohbet, yani çay kahve sohbet muhabbet derken bayağı vakit geçti. Şu anda saatlerimiz on bire geliyor ama ben çok yoruldum gerçekten. Ahmet Aslan e, kalabalığa girince böyle bir afalladı. İşte herkesin kucağına falan gitti. Huysuzlaştı bir ara. Sonra uyat, uyuttum. Yatırdım ama işte gittiğimiz her yerde zil çalıyor ister istemez. Yani insanlar çünkü bayramlaşmaya geliyorlar. Mesela annem gitti bir ara korktu zilden, böyle ürktü. Öyle böyle bir günümüz geçti çok şükür. Buna şükür diyoruz gerçekten. Çünkü bir buruk bir bayramdı. İnşallah gelen bayramlar daha güzel olur hepimiz için.
Televizyonun sesi açılmış. Bayağıdır. Şimdi
Neden biliyor musunuz? Ben öbür odaya gidip de Musa gel bana yardım et derim diye.
yok şimdi bak kıstım.
Misafir gitti, şuraya oturdu.
Bir ses olunca.
Bana sürekli diyor ki Yalı Çapkını çok karışmış. Tek derdim Yalı Çapkını benim de.
He onu
Biz evden çıkarken oturma odası ve çocuk odasına bomba atılmış gibiydi.
ama bayağı karışmış.
Odalar mı dizi mi?
Yalı Çapkını.
Hala Yalı Çapkını diyor. Ahmet Aslan bir anda çıkarken durmadı. İşte hızlıca giydirdim. Kendim hazırlandım falan. Ortalık berbattı ama çok şükür hepsini hallettim. Mutfağımı topladım misafirlerim gittikten sonra. Ee, yarın için Ahmet Aslan'a bir tane çorba pişireceğim. Bakayım ne pişiririm bilmiyorum. Yarın yanıma alırım çıkarken çünkü. Ek gıdada da bu sıkıntı oluyor. Hani ne yedireceğim, ne yapacağım? Dışarıda biraz zor oluyor ilk zamanlar bizimle birlikte her yemeği yemediği için. Çünkü biz hala Ahmet Aslan'a şeker tuz yedirmiyoruz. Öyle. Var mı senin demek istediğin bir şey?
Yok diyecek bir şeyim yok.
Yorgunuz. Gerçekten çok yoruldum. Ha bu arada şu anda çayım var. Hemen şuradan sehpaya koydum. Direkt ona bakıyorum. Ve dün nefis bir makarna yapmıştık. Bir Ramazan boyunca hiç makarna yemedik. Arife günü makarna yaptık Musa'yla birlikte. Çok güzel oldu. O makarnadan kalmıştı. Onu ısıttım çünkü tüm gün doğru düzgün bir şey yemedim.
Ama çok güzel olmuş gerçekten.
Evet, nefis, mükemmel.
Ben yaparsam böyle yaparım işte.
İnşallah size bunun tarifini vereceğim ilerleyen vloglarda. Yani alışılmışın dışında bir tat ama ben çok beğendim.
Öğlen sadece annemlerde kısır yemiştim. Çok az. Çünkü tam ben kısırı yemeye başladığımda Ahmet Hasan uyandı.
Yaparsan öyle yaparım işte makarnayı.
Kesinlikle. Yemek konusunda on numarası.
Sağ olmuştu.
Ama iş yapmaya gelince yalı çapkını çok karışmış diyor.
Başla. Yalçak. Sen ne değilsin diyor.
<laughs> He?
Sen ne değilsin ya kızların babası.
Bir de şey bilesin var ya, bilesin.
Bilesin diyor. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar ben gidiyorum.
Aa dövüyorlar.
Ya hala <laughs> izliyorsun Musa.
Ya ben bayağı da takip etmiyorum. Hep kaçırmışım ama bayağı şey olmuş.
Deprem zamanı hiç izleyemedik.
Ben bir ay geçti, iki ay, iki ay geçti.
Fazla mı? İki ay zaten evimizde değildik.
Tamam işte dizimiz yoktu.
Aynen öyle. Ben artık gidiyorum arkadaşlar. Hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum.
Nice bayramlar inşallah.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağlıkla, mutlulukla.
İnşallah hep birlikte eksilmeden güzel bayramlar görelim.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.